Merhaba. Bir şeyi anlamak mı daha zor, anlatmak mı zor çözemiyorum programında size bilmediğini bile bilmeyenlerden, budamanın öneminden ve insan bükücülerden bahsedeceğim. Bu video için yoğurdu, suyu, tuzu, pardon, ilham kaynağı olan Mehmet Ali Boncukçu, Tevfik Gencer, Can Doğanay, Tarkan Yüce, Orkon Ontemon, Meriç Tunca. Başta bunlar olmak üzere bu kafada olan herkese hitaben hazırlıyorum bu videoyu. Konuyu başından alayım. Facebook'ta şöyle bir paylaşım gördüm. Just Women Basketbol grubunda paylaşılmış. U16 kadın basketbol takımının B ligine düşüşünden bahsetmiş. Ben de yakın zamanda şöyle bir tane video çektim. Kamuoyuna suç duyurusu diye. Videonun başlığı da çocuk ve spor eğitimi bildiğiniz gibi değil. Video içerisinde bahsettiğim konuyu şuradan okumak istiyorum. Bu Çocuk ve Spor Manifestosu. Biz bu siteyi yenilediğimiz için 2021 yılında koymuşuz bunu buraya. Ama ben bu yazıyı 2016 yılında yazdım. Türkiye'de spor eğitmeni eğitimi ile ilgili kurum ve kuruluşlar üzerine düşen görevleri ve sorumlulukları tam olarak bilmiyor. Yerine getirmiyor ve gerçekçi çözümler üretmiyor. Konunun başına dönecek olursak şöyle bir yorum yazdım. Sıkıntılar o seviyede ki artık bu konunun sorumlusu antrenör, bakan, başkan veya yönetici değil, aileler yazdım. Bunu yazma sebebimi de kısaca şöyle açıklayayım. Çocuk ve Spor Manifestosu'nda da yazdığıma paralel olarak şunu söyledim. Spor organizatörleri bu iki grubu düzgün eğitemiyor. Bunlar da yaptırdıkları çalışmalara egzersiz, antrenman zannederek çocuklara zarar veriyorlar. Zaten spor tarihimizde bunu gösteriyor. Her sene baş edemediğimiz ülkenin nüfusundan daha fazla sayıda çocuk spor yapmaya başlıyor. Ama sonuçlara baktığınız zaman durumu biliyorsunuz herhalde. Anlatmama gerek yok. Çocuğu kimse umursamaz bunların içerisinde. Bunların içerisinde çocuğu umursaması gereken biri varsa o da ailesi diye anlatıyorum videonun içerisinde. Bu diğer gruplardan bir şey beklememek lazım diye anlattım burada. Videonun linkini de buraya paylaştım. Bu videoyu baştan sona olmasa da içinden 5-10 dakika izleyen, ortalama zekaya sahip olan herhangi biri böyle bir yorum yazmaz. Şimdi bu yorumu birazdan cümle cümle ele alacağım. Öncelikle bazı tanımlamalar yapmak istiyorum. Türk Dil Kurumu'nun sözlük tanımına göre zekası pek gelişmemiş olan alık, bön, budala, ahmak kimseymiş. Benim kullandığım aptal tanımıyla ilgili birkaç tane daha tanımlama yapmak istiyorum. Carlo Cipolla'nın 1976 yılında yazdığı bir makaleden bahsedeceğim. Cipolla burada en tehlikeli insanın aptal olduğundan bahsediyor. Nasıl bahsediyor? İnsanları kendilerine ve başkalarına yararlılıkları ve zararlılıkları bakımından sınıflamış. Ortada etkisizler var. Kendine zararlı, başkalarına yararlıları çaresiz olarak sınıflamış. Başkalarına da kendine de yararlıları zekiler olarak sınıflamış.
Hem kendine hem başkalarına zararlıları aptallar olarak sınıflamış. Başkalarına zararlı ama kendine yararlı işler yapanları da haydutlar olarak sınıflandırmış. İçeriklerini tek tek anlatmadım ama sonuçta vardığı 5 yasadan bahsedeceğim. Birinci yasası, dolaşımdaki aptal sayısı herkes tarafından olduğunun altında tahmin edilir. Yani çevrenizde düşündüğünüzden çok daha fazla aptal var. İkinci yasa, birinin aptallığı o kişinin diğer özelliklerinden tamamen bağımsızdır. Yani bir kişi bir konuda aptalsa bu her konuda öyle olacak diye bir şey yok. Üçüncü yasa, aptal birey birine veya kendine zarar verirken bir çıkar ya da fayda sağlamayan, hatta tersine kendine tekrarlayan zararlar veren kimsedir. Dördüncü yasa, aptal olmayan insanlar aptalların zarar verme gücünü daima azımsarlar. Spor camiasını düşünüyorum da doğru. Aptal en tehlikeli insan türüdür de beşinci yasa. Aptallıkla ilgili benim sevdiğim bir söz de var. Hem kendine hem başkalarına zararı olan, bilmeyen, bilmediğini bile bilmeyenden sakınmak gerekiyor. Budamak tanımını ele alırsak, yetiştirdiğiniz bir ürünü, bitkiyi, ağacı, çiçeği dallarını kısaltarak daha verimli büyümesi için gereksiz dal yapraklardan budamak anlamına geliyor. Ben burada mecazi anlamda kullandım. Bir şeyi eksiltmek ve azaltmak anlamında kullandım. Şimdi konuya dönecek olursak tekrar, bu paylaşımın altındaki linke tıklayıp şu programı izleyen ortalama bir zekaya sahip herkes aslında ne demek istediğimi anlar. Ama sanki bana suçlu aileler demişim gibi Mehmet Ali Boncukçu gaza gelmiş. Esas sıkıntı benim gibi spor adamlarıymış. Burada size bir tane ilaç tavsiye edeceğim. Doktorunuza danışarak kullanın. Başka sıkıntılarınız varsa etkili olmasın. Şimdi cümle cümle ilerleyerek cevap hakkımı kullanıyorum. Esas sıkıntı benim gibi spor adamlarıymış. Neden? Bir çocuğun eğitimiyle ilgili kurum ve kuruluşlar üstüne düşenleri yapıyor mu? Ben mi spor eğitim sistemini organize ettim? Sistemi dedim de öyle bir sistem falan da yok yani. İkinci cümleye geçelim. Spor kitaplardan öğrenilmiyor. Yaşanması gerekiyormuş. Tüylerim diken diken oldu. Bu konuyla ilgili şöyle bir teklifim olacak size. Size 15 gün süre veriyorum. 15 gün içerisindeki gelirinizin bütün hepsini ben karşılayacağım. Basketbol sahanızı ben kiralayacağım. Basketbol topunuzu ben temin edeceğim. 15 gün basketbol oynayın. Yaşayın basketbolu sahada. Aralıksız yaşayın. Sonra çıkıp bana şu kitap içeriğini anlatın. Uzun süreli atlet gelişim modellerinde insanlar neler yapıyormuş, nelere bakıyormuş. Büyüme ve olgunlaşma özelliklerini nasıl değerlendiriyorlarmış. Çocukların yaşlarına göre eğitim içeriklerini nasıl oluşturuyorlarmış. Büyüme ve olgunlaşma takibine göre dayanıklılık, kuvvet, sürat gibi özellikler Nasıl geliştiriliyormuş? Yaşayarak anlatın bize bunları. Zaten 6 kişisiniz. 3'e 3 sabaha kadar oynayın. 15-24 oynayın. Topunuzu ben karşılayacağım. Bu kitap içeriklerini anlatın bakalım. Okuyarak oluyor muymuş, olmuyor muymuş? Mesela yetenek seçimi ve eğitimi sistemi var. Bu kitap içerisinde, bu arada şöyle bir konu da var. Bu kitapları farklı farklı gösteriyorum ama içeriklerinin hepsi aynı. Ben bunu anlatırken de cep telefonu örneğini kullanıyorum. Hepsi farklı markalar olsa da işlev ve içerikleri aynı. Ya da bilgisayarlar gibi ya da televizyonlar gibi. Şimdi şu kitabı okuyan, sporu yönlendirme programı başlığıyla yapılan çalışmanın yetenek seçimiyle uzaktan yakından alakası olmadığını, zaten bir anlamı da olmadığını, eğitemedikten sonra yeteneği seçsen ne olduğunu anlar mısınız emin değilim. Ya da herhangi bir kulübe oyuncu seçerken büyük gözlem yetenekleriyle antrenörler yetenek seçmiyor mu? Bunlar ne kadar doğru ve geçerli anlamak için bu kitabı okumak lazım diye düşünüyorum ben. Ama dediğim gibi siz 15 gün oynayın, çıkınca anlatın bana. Şöyle bir tane kitap var. Canlılıkla ilgili yapılan çalışmalara uyum ve adaptasyondan bahsediyor. Ne yaparsanız, hangi enerji sistemini kullanırsınız, yaptığınız çalışmaya göre ne kadar dinlenmek gerekiyor, ne kadar yüklenmek gerekiyor. Uygulanan egzersizlerde bedenin adaptasyon ve uyumu nasıl oluyor? Onlardan bahsediyor. Yaşayarak öğreniyor değil mi bunlar? Özellikle şut atarken bileği düşürürsen spor tıbbını öğreniyorsun. Bu kitap içerisinde de sağlık sorunlarıyla, sıkıntılarla nasıl, hangi problemleri öncelikle çözmek gerekiyor? Hangi problem diğerinin altyapısı konularından bahsediyor. Ama sabaha kadar oynayarak siz çözersiniz bu konuyu. Şöyle bir kitap var. Atlet Çocuklarda Kondisyon diye. Bu kitap içeriğinde de az önce egzersiz fizyolojisi kitabında dedim ya, bunlar birbirine paralel konular aslında, aynı şeylerden bahsediyor. Farklı konuları açıyorlar diye. Az önceki fizyoloji kitabında adaptasyon konusunu anlatıyordu. Bu kitap içerisinde de nasıl periyotlama yapmak gerekiyor? İstenen adaptasyonu sağlamak için hangi sıralamayla ilerlemek gerekiyor? Ondan bahsediyor. Şöyle bir kitap var mesela. Bunun içerisinde de çocukların yaş dönemlerine göre, burada dedim ya biyolojik olgunluğa göre nasıl dönemlemek gerekiyor? Biyolojik olgunluğu nasıl takip etmek gerekiyor? Olgunlaşmayı takip ederken bulduğumuz bulgular ne anlama geliyor anlatıyor dediğimi burada da basketbol antrenmanı planlaması içerisinde anlatıyor. Şimdi bu kitapları rakiplerimiz okuyarak öğreniyorlar. Biz oynayarak öğrenmeye çalışıyoruz. Bu mudur yani? Yumurta yiyelim diye de yumurtlayalım mı? Bir de sen benim nereden biliyorsun ne kadar oynadığımı, ne yaptığımı? Biliyor musun ya da? Ama ne önemi var değil mi bu kitaplarda yazan konuların? Alırız basketbol topunu, sektiririz. Şut atarken bileği düşürürüz. 11-12 yaşındaki çocuğun biyolojik olgunluğu ne? Onu nasıl eğitmek gerekiyor için ne yapmak gerekiyor?
Crossover yapmak gerek. Bunu diye diye çocukların içine ettiniz. Maç yapmak gerekiyor. Oynamak gerekiyor. Maç yapmakla bir şey olsaydı şimdiye kadar senede 40 tane 50 tane maç yapan çocuklar biliyorum. Bunları da YouTube kanalında çene çalıyorum. Ne kadar antrenman yaparsa bizimkiler o kadar bozuluyor diye. Yok ama maç çok önemli. Diğer cümleye gelelim. Basketbolda esas suçlu velilerse voleyboldaki kadın sporcuların velisi yok mu? Hepsi yetim mi? Ne alaka yani? Ben çocuk esirgeme kurumuna gidin, yetenekler orada, oradaki çocukları yetiştirin mi dedim yani. Zaten konu veliler suçlu mu değil mi değil. Şimdi burada iki tane ihtimal var. Birincisi videoyu izledin, anlamadın. Herkes her şeyi anlayacak diye bir şey yok. Ya da videoyu izlemeden boncuk bulmuş gibi dükkana malzeme çıktı diye sevindin, yapıştırdın hemen. En eğlencelisi bu cümle. Spor adamları olarak sistem için kafa yoracağınıza sosyal medyada çene çalıyorsunuz. Beni piyasadaki son insan bükücü antrenörlerle karıştırdın herhalde. Ki şöyle anlatayım. Mesela şu videoyu aç izle. Altyapı eğitiminde fark yaratan detaylar. Çocuk ve spor eğitimi adına ne konuşuyorlar? Ne bilgiler veriyorlar? Burada okumakla olmuyor biliyorum ama bir şey okuyacağım. Video içeriklerinde neler olduğunu okuyacağım. En azından diğer izleyenler anlar. Şu kitaptan bir bölüm okuyacağım. Mustafa Kemal'in içinde bulunduğu ortamdaki bilime yaklaşımla ilgili. Atatürkçüsünüz ya, izindesiniz ya. Bu Atatürk'ün izinde deyince de gözümün önünde hep şöyle canlanıyorsunuz. Ense yapıp yatıp atam izindeyiz, sen kalk ben yatam gibi canlanıyorsunuz. Bilimden bahsederken aslında insanlardan bahsediyorlardı. Tüm tartışma nasıl insanlar olduğu ve nasıl insanlar olmaları gerektiği hakkındaydı. Yeni bilim öğrenmek kişiyi nasıl birine dönüştürür? Cehalet ne demek? Bilgi sahibi olmanın gerektirdiği erdemler nelerdir? Erdem ve ahlaksızlıktan, tembellik ve çalışkanlıktan, bağımlılık ve kendine yetebilmekten, tevazu ve kibirden, samimiyet ve ikiyüzlülükten, sadakat ve ihanetten, doğru görme ve hürmetten bahsediyorlardı. Bilimin anlamı ve sınırları sorulması gereken önemli sorulardı. Fakat nihai yanıtlar insanlar ve onların nitelikleriyle ilgiliydi. 2 saat konuşuyorlar video içerisinde. Biri anısını anlatıyor. Biri az önce kitapta okuduğum gibi kişilik karakterden bahsediyor. Bahseden bir kişi var. O da ben bahsediyorum videonun içerisinde. Abi bu basketbolun sadece tekniği taktiği mi önemli? Bu anatominin, biyomekaniğin, fizyolojinin, ana malzemenin hiç önemi yok mu diye soruyorum. Konu o değilmiş. Altyapı eğitiminde fark yaratan detaylar neyse artık karakterli olmak, kişilikli olmak, pardon, liyakatli olmak diye geçiyor. Oynayınca böyle oluyor işte. Yeterince oynayamamış bunlar. Az önce gösterdiğim kitaplardaki konuları tam büyüme ve olgunlaşmanın spor eğitimiyle ilişkisine ulaşacaklarmış ki talihsizlik işte. Pandemi girdi araya bak. Görüyor musun? Bu demek lazım yani. Spor adamı olarak buradaki ne demek istediğimi uzun uzun anlatmayacağım. Zaten anlattığım video var. Siz de istersen.
Şimdi gelelim benim yaptığım çalışmalara. Sakatlandıktan sonra, eğitimimi tamamladıktan sonra, kendimi de yeterli gördükten sonra, birçok çalışma yaptıktan sonra, altyapılarda çalıştıktan sonra kendi spor okulumu kurdum. PEDEX Spor Okulu diye. Olmuyordu ama o zaman da okuyordum. Okuduklarımı hiç sahanın içerisinde görmüyordum. Üniversitede okuduk ya. Bak niye olmadı diye düşünüyorum. Neyse. Olması gereken eğitim sistemi yok diye Türkiye'de kendi spor okulumu kurup kendim organize etmeye çalıştım. Hocam yılda kaç maç yapıyorsunuz'a takıldık burada. Oradan patladık. Bu da benim çalıştığım son takım oldu. En son çalıştığım kulüp bu olduğu için söylüyorum. Diğerleri de bunun laciverti. Lacivert bunda ama onlar bundan daha lacivert gibi düşünebilirsin. Burada bile işleri düzgün yapamayacaksan ben nerede yapacağım diye ayrıldım oradan. Sonra kendi uygulamaya çalıştığım sistemi proje haline getirdim. Az önce gösterdiğim kitapların içindeki çalışmaları, bizde yaşanan sıkıntıları ve sorunları da çözülecek bir proje oluşturdum. Şimdi her kulüpte ne var? Bir antrenör var, ekibi yok diye anlatacağım şimdi uzun uzun da. 15 gün basketbolunu oynadıktan sonra bunu daha detaylı açıklarım. Ben bu projeyi oluşturdum. Ne oldu sonuçta? Oynayıcılar anladı mı? Ne oldu sence? Çocukların bütün sıkıntılarını ortaya çıkartıyor. Kulüple velinin arasını bozuyor'ya döndü konu. Hı. Şimdi de SOSFit spor eğitim metodunu yapıyorum. Kafa yormak mı demiştin? Hidayet veya bir başkası bir görevde başarısız olan kenara çekilmesini bilmeli. Şöyle bir istatistik var. Bu basketbol camiasında en başarılı takımların oyun istatistikleri. Şu aşağıda gördüğün yabancıların aldığı süreler 3387 dakika. Bu da Türklerin aldığı süreler 71 dakika. Senin mantığına göre bütün spor camiası çekilmesini bilmesi gerekiyor. Hı, mu acaba? Şimdi tekrar bu açıklamalardan sonra başa dönersem. Birinci olarak size tavsiyem ve tahmin ettiğim izlemeden bu paylaşımı beğenen takım arkadaşlarına iki tane ilaç öneriyorum. En azından günde iki defa. Doktorunuza danışmadan kullanmayın.